Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz biz Astro's Playroom bölüm 1 oynamıştık. Astro's Playroom bölüm 2 oynamıştık. Bölüm 3'e geldik ve biliyorsunuz en son biz bir tane grup takımı almıştık. Hepsi bizim peşimizden geliyor. Gelin gelin şu ipi birlikte çekelim. Gelin grubu. Gelin bunun üstünden gidelim. Gelin. Çok güzeldi ya. Bugün PlayStation 4 yerine gidiyoruz. PlayStation 4 yeri nereye diye bakıyorum. PlayStation 4 yeri düşünüyorum bura. İnşallah bir değildir. Bakın. Buraya gideceğiz ve bakın görüşürüz başkan diyorlar. Biz de gidiyoruz. Onlarla arkadaş olacağız filan. Bunları da arkadaş yapacağız. Bakın bunları da. Şu tilki akşam arkadaş yapacağım. Gel tilki. Bakın bunu arkadaş yapacağım. Gel. Yok, buna arkadaş olmuyor. Tilki. Tilki gel. Tilki nerede? Kaçma. Seni yakalayacağım. Ana ipe çıktım. Neyse. Sonra yine takımlarımıza, grubumuza gideceğiz. Tabii ki de biz şu an başkanız onların. Ama onlar bize görüşürüz dedi. Gelirsen gelirsin dedi. Ve biz de gittik. Bakın bunlar bile ağlıyor. Neden gittin? Onların peşini bırakma dedi. Onlar. Lan ne kadar rüzgar var. Çok tehlikeli. Ay! Dedim ya çok tehlikeli. Ya canavarlar siz bir rüzgardan uçun ya. Ben uçuyorum siz. Oha artık. Kupa kazandınız diyor. Kafamıza şey geldi diye. Size ne? Kafamıza kupa geliyor, bu şampiyon kupası veriyor. Ha? Kafamıza kupa geliyor. O bize şampiyon kupası veriyor. Oha değişik. Helikopter olduk. Şaka şaka. Öldük. Ben normal böyle yapacağım. Bakın normal.
Uçurduk onu. Hop. Gel buraya. Allah. Merhaba başkan diyor. Çıkacağım seni. Bye. Çok yavaş yürüyor. Kafası mektup kutusuna yapışmış. Allah! Ben bilmiyordum öyle olacağını ama çıktık. Tam bir anda büyüyor. Hızlı hızlı oynuyoruz. Oyunu öğrendik artık, tak tak oynuyoruz. Ay! Hızlı olmamız lazım. Aa, aa, çok rüzgar. Üfleme üfleme, ne üflüyorsun? Şimdi sevindi üflediği için. Herhalde üfleyeceği gelmiş. Vay ne güzel yağmur yağma sesleri. Joystick'ten geliyor. Kumandadan geliyor. DualSense'ten geliyor ses. Yağmur sesi. Size geliyor mu bilmiyorum yağmur sesi ama DualSense'ten geliyor normalde. Patır patır yağmur sesi. Hayır, hani yağmur sesi değil. Hani normalde yağmurlar cama veya böyle plastik şeylere çarptığında güzel bir ses çıkar ya böyle diye bir ses çıkar ya, o öyle bir güzel ses çıkıyor. Fark etmedim yandan ne olduğunu. Kurulanıyor, yıkanıyor, yıkanıyor. Yağmur yağıyor ya. Ne lan bu?
Ölün. Ne oldu lan? Şey mi oldu? Oyun bitti mi 2 dakikada dedim. Oyun biterse PlayStation 1'in yerinde de 2 dakika oynarız. Hızlıca biterse yani. Öldük. Neyse ölmekten zaten oyun şey oluyor, zorlaşıyor. O yüzden de biraz uzun oluyor ölünce. Ama çok şey ya bura. Bence ne yapalım biliyor musun? Onları öldürelim. Bakın bak şunları öldürelim. Görün hareketi ha. Bakın. Şunları çağıralım. Gelsinler. Bunları öldürelim yani. Öyle daha kolay, sonra o büyük şeylere başlayalım. Ha, şimdi uyandılar. Ben geldim mi uyandılar. Ne yapacağımı şaşırdım yani. Gelin. Ama oha ya çok zor var ya. Çok zor var ya. Vallahi zor ya. Düşünsenize tüm konuştuklarım şu an kayıtlı değil. Mikrofon kapalı ama açıkmış. Gelecek. Sonra şu gelecek. Vuracağım, vuracağım. Vuracağım. Bu kaldı. Yes. Uçuyorum. Hay ses duyuyorsunuz mu? Hızlı serin alanı. Aa bakın ileri. İleride oyun bitiyor galiba. İleride oyun bitiyor. Hemen ileri gitmemiz lazım. Yes, ileri geldik, oyun bitti. Şaka şaka. Oyun bitmedi. Bakın böyle bir joystickle şu yere gitmek istiyorum. Bu yere böyle oynayalım. Neyse biraz gerçek yoldan gidelim. Şöyle. Şarkı da yapıyor. Bu arada joystick'i sallayınca top gidiyor. O yüzden biraz zor sallamak, böyle sallayınca gidiyor. Baksanıza biraz dengem bozuluyor. Ay batıyor, batıyor, bizim şey batıyordu, top batıyordu. Demek böyle kurumamış, betonun kurumamış yerlerine gitmememiz lazım. Ölüm yoluna gittim ben.
Atlayacağız. İki yerde herhalde aynı yere gidiyor. Kaydırak var. Aa! Tam üstüne. Üfledim. Elektro bulutlar. Ama ya bak bekleyince öyle olacağını biliyordum. Benim güç gibi bekliyorsunuz sonra vuruyor. Oha ama doğru düzgün oynayacağım. Trambolin ama aşağı iniyor. Trambolin ama aşağı iniyor. Yani bulut. Biz burada vurdum vurdum ben ya, nasıl ölmüyor? Demir olduğu için mi 4-5 kere vurmamız lazım? Ben vurdum, işe yaramıyor. Bakın, bakın. Aha, tekte öldü. Bir de bunlar güçlüsü. Aa! Bunlardan kaçmamız lazım. Aa, böyle oldu. Easy. Geçtim. Hayır ama ben hemen o zaman gider dedim ya. Neden öyle dedim ki? Neyse baştan başladı. Aslında oradan üstünde atlayarak da gidebilirdim ama şey oldu. Yes. Aa! Yes. Bir dakika, oradan gidersek ne olur? Gerçek yol oradaymış zaten. Yo. Oraya gidersek şuraya ölüyoruz, şuraya gidiyor. Yani gerçek yol orada değil. Tekrar buraya geliyoruz. Hani kandırmaca yapmışlar sadece. Ya da joystick bir şey mi çıkacak? Dur, merak ettim, gideceğim. Aynı yere geliyorsun ama bakın. Şuradan şuraya, yani buradan buraya. Buradan buraya geleceğiz. Bakın. Buradan, bakın. Oradan buraya geleceğiz. Aynı.
Bu nasıl şeydi? Oo, çok zor. Hayır, orada biraz daha beklemeliydim. Orada biraz daha beklemeliydim. Neredeyim? Oradayım. Çok merak ettim. Joystick bir şey çıkar diye. Orada biraz daha bekleyeceğim. Bakın o sola dönüyor. Oo, herkesi gördünüz mü? Bakın çekiyor. Yes! Kamera çıktı. Kamera, kamera. Bak dedim bir şey çıkar diye. O yüzden gittim. Yoksa gitmezdim. Öyle bir şey olmasaydı oyunda hani böyle bir şeyler alınacak. Bir tek oradan paralar falan alacaksın. O zaman gitmezdim. Ama bak böyle şeyler var. O yüzden bakın dediğim gibi buradan buraya geldim. Hadi aynı yerden değil. Ha, buradanmış. Ben taktiği buldum. Ne altından geçmek var ki? Niye altından geçeyim? Allah! Canavar! Yaratık geldi. Atladım üstüne. Abi yeri geldi. Bakın bize doğru bakıyor yaratık. Belek çayırı tampon akedes. Akedes okuyamadım. Yine bu top. Bu top çok eğlenceli ya bu topla. Wow! Hayır, buradan geri gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bakın bunlar götürmüyor sizi. Üstelik öbürleri de öyle. Ama neyse geçtik. Çok zor. Oraya çabuk. Hayır. Hayır. Oha, o ne? O nasıl yaratık? O bizi çok ürkütüyordur ha. Düşünsenize öyle. Oho!
Oo. Ya PlayStation 1 çıkacak arkadaşlar. Ben PlayStation 4 çıkacak zannettim. PlayStation 1 çıkıyor buradan da. GPU ormanından PlayStation 4 çıkıyormuş. Bir dakika, burayı çekirsek ne olur? Oralar çekilmiyor. Bir tek buraya çekiliyor. Bakın. PlayStation 1. Bakın burayı açıyorum. Open dediğimde. Ağlıyor bak, ağlıyor bak. Şimdi. Bak. Bak şimdi. Babamı kandıracağım. Baba. Bak bak. Bak. Gel gel bak. Bak. <laughs> Buradan. Hop kapat. Aya geldi. Aya geldi ne ya? Aya geldi ne ya? PlayStation 1 de geldi. Bu. Son yer. Arkadaşlar son yer. Babamı da kandırdım az önce. Televizyona basıyorsun o zaman o yer açılıyor dedim. Kandırdım. Bakın geldi. PlayStation 1. Oo arkadaşlar. Son. Az kaldı sona geliyoruz. Bakın. Yarın sondayız. Bay bay. Bu arada grubumuza bir gidip yine bakalım be grubumuza. Hadi grup. Grup. Yok, gruptan bunlar almıyor. Bunlar grupla gelmiyor ama işte şimdi grubumuza geri gidiyoruz. Merhaba grup. Grup diyorum sanki. Merhaba. Kare. Yuvarlak da olacak. Şey oldu. Kare de oldu. Seviniyorlar. Ben geldim. Merhaba. Benim.
Gelin gelin. Huu, hepsi geliyor benim yanıma. Donu donu. Hepsini vurun. Gelin. Gelin. Ağaca. Hepsi gelsin. Donu donu. Sen de gel. Sen de gel. Ne oyun oynuyorsun? Hadi gruba. Geliyor mu? Huu, hepsi grupta. Gelin. Gelin siz de gruba. Bakın peki bunlar bay bay. Bura ne? Hızlı bitirme. Ha yok, buraya geliyorsun. Tekrar oynama. Ne diyorlar? Görüşürüz diyorlar. Yok, gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar, öbürkü bölümde 3. bölüm olacak. Bay bay. Bu 3. bölüm.